Arkadaşlar videolarımızın izlenmesi YouTube'da gerçekten çok yüksek. Fakat abone sayımız bir o kadar az. Lütfen kanalımıza abone olun, yorum atın, like atın ve kanalımıza destek olmayı unutmayın. Teşekkürler, seviliyorsunuz. Ayıp değil mi oğlum Keriman abinize, Garip Tunç abinize?
Şimdi.
Hav hav.
Birisi de short'taydı.
Yeni P C! Yeni P C şans.
Diğeri de short'taydı.
Yeah yeah. Mamamını mamını mamını heaven'ı A W P.
Helal oğlum sana.
Yeah yeah.
Değiliz lan.
Oha lan.
Oo ne ne?
Oha.
Oha.
Bak şimdi bir şey havaya bak.
Nasıl lan?
Ben bu analı bacılı taktiğe uydum da.
Ama analı bacılı girdik harbiden, yalan yok.
Yok ben.
F P S'e bak oğlum. üç dört yüz amına koyayım kanka.
Abi şey yapmayalım bu arada ya.
Böyle bilgisayar var mı ya?
F F atmayalım.
Yalnız bir şey söyleyeyim.
Sağında ateş et. Ölecek.
Adamı vurdum lan.
Vallahi lan. Vur vur vur.
Oha vurdun lan.
Ha?
Öldü.
Helal.
Aynen kanka, aynen kanka.
Oğlum nasıl vurdun onu?
Gerizekalı.
<laughs> Kereye bak, kereye bak.
Oğlum siz salak mısınız ya?
Oğlum nasıl vurdun? Vay amına koyayım ya.
Nasıl trollüyor Kero da ya.
Kanka ne yapacağım ben?
Oğlum ne yapıyor bunlar amına koyayım? Yeni bilgisayarı görüyor musun kanka? Mermiler dümdüz gidiyor.
Öldü hepsi bak. Ah be şimdi
Kanka Batu nasıl
Girdin mi oyuna? Kero.
Denedim kanka.
düzeltiyordu?
Res attım, altı F dört attım, yine girmedi.
Uçmayacağım lan.
Ha Ozan gel kanka.
Peki niye doğmadım ben?
Kanka geç baş, round başladı kanka.
Yer elim kanka.
Öldürmüyor kanka.
Ne öldürmüyor?
O neydi, bir kişi ölür.
Info.
Yok ölmez.
üç var. üç var.
Oh be.
Aa girdi kuruyor kanka şu an. Heaven'da bak.
Al. Lan!
Aa vurdum lan, elli vurdum.
Bir body'ye daha ölür o.
Kero.
Lan ya. Hepsi orada, hepsi orada. Döndürebilir, bekliyorum ben.
Bence döndürecek bu arada ya. Var açtım, bir öldü. Ay yeni P C.
Bir tane öldü. Bir tane var.
Hala dön, orada bir tane daha var. Aynen. Trap var.
Bence save atıyorlardır ya kanka.
Bence de save atıyor ya.
Burada burada burada.
Aa A'da.
Ha.
A'da, A'da duruyor.
Geçti üstüne sağında.
Kuramaz kuramaz.
Helal, nice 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 nice.
Manyaklara bak, sessiz sessiz geliyorlar.
Adam oraya yok canım.
Bir tane daha kanka.
Nice. Semi drone'luyorum.
Bir tane daha var kanka, vuramadım onu ya.
Dur dur dur. Linkleyeyim.
Kapı kapalı.
Kapıda bir tanesi.
Metal, metale gitti.
Kapıyı kıracağım.
Metal bir.
Kapıyı kıracağım, bekle.
Noskop.
Alo bir alo bir.
Ah!
Bir şey yapmıyorum.
Öldü sandım biliyor musun?
O neydi?
Öldü
O
Nice.
sandım.
neydi?
Nereye gitti mermi?
Helal helal.
Abi şaka gibi yemin ediyorum ben de vurdum sandım.
Oğlum dash attı diye dodge'ladı mermiyi biliyor musun? Ne oldu öyle amına koyayım?
Ben almıyorum Murat ya.
Skin var, skin'i kullanmıyorum.
Bana gelsene.
Yerde skinli olan alıyorum amına koyayım, şaka gibi.
İsa.
Bir arkası var, bir arkası var.
Mid, mid tarafı.
Şey, buraya bakıyor solunda.
Bir H P o kanka. Helal.
Nice.
Bir tane daha olabilir.
Mid'i drone'ladım. Smoke'un içine bakacağım. Görmedim.
Solda.
Boş.
Orada yok.
Orada başka yok.
A arkası ya da mid arkası.
A olabilir.
Yeni P C.
Nice.
<laughs>
Yeah motherfucker. B var.
Oğlum trap'e atamıyorum.
on yedi K çok ısınıyor normalde ya.
Geldi.
Ya amına koyayım ya.
Dönüyorum.
Abi.
Helal. Helal oğlum. Geçen var mı?
Ah! Ah geçmiş.
Aa.
Ne oldu lan, takıldım amına koyayım. Nasıl ya?
Nasıl misledin oğlum?
Oğlum bak işte skinli A P'nin zararları ya amına koyayım. Çok şaşırtıyor adamı. Sen kendini sağa sola kaydır, ben de sağa kaydırayım ya kanka.
Ne?
Rube yapalım mı bir daha?
Oha. Atsana flash.
<laughs> Ayıp değil mi
Şimdi.
<laughs>
oğlum Keriman abinize? Garip Tunç abinize?
Atıyorum direkt.
Milletin içinde.
B arkayı yokladım.
Hav hav. Robotladım.
Drone atıyorum.
Ne istiyorsun?
Bekliyor orada da.
Meta meta.
Ananı sikeyim ya. Helal.
İki birisi de short'taydı.
Yeni P C. Yeni P C shots.
Diğeri de short'taydı. Kesin biri.
Keşke pikleseydim saklamıyorum. Helal. Heaven A P, Heaven A P, Heaven A P,
Helal.
Arka.
Heaven A P. Sağında, yukarıda, sağda, kutu arkasında.
Emin abi rap söyledi lan adam.
Yukarıda bak.
Yeah yeah.
Rap
Mamamını
Helal oğlum sana.
yapmış.
mamını mamını Heaven'ı A W P. Yeah yeah. Bir yorum okudum. Instagram'da etiketlemişler beni. Bu işte B B L Lego'nun yayına basıyor. Bir yazmış ki güzel kurgu on üzerinden üç. Kurgu demiş bir salak amına koyayım ya.
Ne kurgusu oğlum?
<laughs> Adamlar
Kere atsana bir tane.
Sabahtan akşama kadar
İsa.
İstanbul'dan geldi amına koyayım.
sabahtan akşama kadar çekimdeyim falan diye oyaladım Semih'i.
Eray da yazıyor ki maça tak geliyorum kanka yazıyor.
Gel maç atalım diyor.
İsa short gel İsa.
Bir de maç atalım.
Ha işiniz gücünüz işiniz gücünüz yoktur, ben yayın açıyorum kanka.
Çekimdeyim diyor.
beş dakika sonra içeri girin.
Bir de İstanbul'dan geliyor amına koyayım kanka, anladın mı? Burgaz'a geliyor amına koyayım.
Bir arkası.
Senin A P'n mi vardı be?
Markete geldim Eren.
Yok.
Yok A K attım.
Nice. Spike düştü.
Oğlum bu adam girmiş site'da site'da
Öldü bir C dört düştü de. Alır yani.
B düştü mü?
üstte Heaven'a geçti. Heaven'da Heaven'da.
Mid sol bir.
Yanında mı, tamam.
Guys Heaven'a çıktı. A Heaven'a çıktı adam.
Tamam ki.
Ultisi açık.
Ah.
Onu radarda gördüm.
Ultisi açık.
Yaralı.
Öldü, öldü.
Nice.
Öldü.
Mid soldaydı biri. A short tarafı.
Orada orada yani.
Vay.
Helal.
O, o gitseydi var ya.
<laughs> Gitse değil mi kanka?
Kero sen ne?
O gitseydi kanka.
Demek ki kanka bilgisayardanmış ya.
Yeni P C kanka adam.
Vallahi billahi.
<laughs> Ama çocukta i beş vardı oğlum.
<laughs>
Harbiden şeydi yani. Yayında kasıyordu bilgisayarı. Çocukta dedim, alınmıyor değil mi kanka? Bu mid sol boş mu?
Ve şöyle bir smoke attım.
Bakıyorum. Drone'a bakıyorum. Bekle.
Ucundan çıkarsa görürüz.
Bunlar A patlayacak kanka, çok belli.
Geliyorum drone'la.
A iki ses vardı kanka, bir değil.
Bak.
Kanka bunların hepsi şu an A'da ya.
Bak.
Hepsi A'da şu an.
Bak izle robotu.
Daha arkam dönük bekliyorum.
Robotu dinle. Gitmedi sağa.
Tamam.
Öldü o.
Ay patladı.
Öldü kanka.
Ay. Ay. Kanka bir de paranoya attım gir ya. Pardon.
Eyvah.
O da öldü.
Nice.
Sal Ace sal.
Ace alsın, bırakın bırak.
Yaralı kanka. H S'ydi benden bir.
Onu da vur.
O da öldü.
Helal.
Nice oğlum.
Saldık, oyna oyna.
Oradadır o da net.
Kanka dur ben kendime yem edeceğim.
Geri kaçma.
Ben önden gideyim ya, gel.
Dur dur dur. Dur, dur. Olsun kanka.
Yarım saat sonra atıyor.
Short'ta kanka. Gel gel short'ta short'ta önünde
Short'ta short'ta short.
Sağ.
çıkıyor.
Bak önüne önüne.
Ah be, yere konamadım ya.
Allah kahretsin
Ente ente.
B B B.
Kanka ulti basacak. Kuvvet silahını değiştir. Silahını değiştir. Ver bana.
Sağda bekliyor.
Sağ bende.
Öldü bir. Ah be. Arada arada arada. Tuşta. Oğlum ne vurdum be <laughs> bu arada.
Sağıma bak. Sağıma alsana.
Onu da vurmam lazımdı ya.
Sağ al.
O vuruştan sonra.
Döndüler kanka. Sen ne yaptın lan duvardan?
İşaretleyemedim.
Neyin geliyor?
Ben de tabii.
Nereye gitti oğlum o?
Aa nasıl gitti oğlum o? What?
Şu araya girmiş olabilir.
Helal lan.
City city city.
One tap.
Lego kendin gibi oyuna alışık değiliz. Oğlum biz arada yapıyoruz böyle şeyler be. Siz hepten bizi kötü bellemeyin ama. Bak o niye öyle düştü biliyor musun?
Ananızı
Belli mesela range'i var o şeyin, Phoenix'in. Belli bir yerden öte gitmiyor ateş kanka. Ne kadar uzatarsan at belli bir yerden sonra
Aynen. Aşağı düşüyor.
Belli yerden sonra aşağı düşüyor.
zıbap bridge diye düşüyor. Flight kim oğlum ya? Tanıyan var mı? Ben tanımıyorum.
Hey Charmy.
Bak biri şurada olabilir. Karşı araya bakıyorum. Duvardan öldün galiba kanka.
Ok geldi.
Ölmedim. Smoke içinde kanka.
Smoke içi.
Smoke'a girdim de okta yememek için. O ortasındaydı smoke. Helal. Bir tane daha var smoke.
Biri solda yorum helal.
Bir kişi kaldı kanka. En kötüleri.
Arka kanka.
Dışarıda.
Dön lan direkt.
Ya nasıl kör oldum ona? Oğlum soldan geldi ses bana ya.
Var ya bir şey söyleyeyim mi? Bu adam beyitleyerek abla sekizlerin yarısını açabilir.
Oğlum merdivenden geliyor sandım biliyor musun kanka? Bastım direkt.
Ne yapalım?
Direkt atayım buraya. Oraya deşat vur adamı direkt.
Nereye?
Yakına. Şuraya. Pikleyen adamı yakala.
Ha oraya. Ha, peekler mi ki? Deneyelim. Fark etmez
Hissettim
Bence insta flash
bana.
pikleyecek ya.
harcama lan. Tamam okey tamam tamam içinden geldi yap lan.
Harcamayayım mı? Okey lan. Attım lan. Yok yok tamam tamam gel gel.
Harcama ya.
İçinden geldi lan tamam lan. At o zaman direkt koşalım.
Tamam tamam gel. Hadi. Tamam.
O dash atsın biz de koşalım o zaman.
At.
Kero ne yaptın amına koyayım lan?
Bir şey yok.
Berkan'a niye bu kadar sinirlisin Kero? Kero?
Orada ip var. Benim deşim yok. Nasıl kıracağım onu?
Ha, robot soldan adam. Bir Heaven.
Lan dön dön dön. Hepsi burada hepsi burada hepsi burada.
Sol.
Döndür döndür.
üç. Aa
Allah biliyor.
En az üç dört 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 dört.
Jet Phoenix alayı burada oğlum. Abilerin çağırdılar. Kero elveda. Sude
Tamam bir
Dönüyorlar, dönüyorlar, dönüyorlar.
dönecek
daha dönelim bir daha dönelim bir daha dönelim.
Short.
Bir daha dönelim tamam. Kero koy oku.
Kanka okladım.
Heaven yok.
Yeşil kutu öldü.
Sen sen sen.
Helal.
Trap var.
O ne lan?
Helal.
Trap var hala.
Nice nice nice.
Aldım trade'i.
Jet de H S yedi.
Geri.
Mal oldular yalnız ha.
Ölmedi.
Ay ölüşe bak. Oo çok iyiymiş lan bu C
Eyvallah eyvallah.
O ne oğlum?
Z'nin son vuruşu.
Ha iyi baya.
Oo.
Oğlum U S B'ye böyle bir şey gelse var ya.
Aa yukarıya bak lan, yukarıya bak.
Oha.
Ya işte oğlum biz böyle şeyler yapıyoruz yani.
Oha şaşırsanız hepiniz. Hepiniz şaşırın abi.
Boş adam değiliz lan.
Oha lan.
Oo ne ne?
Oha.
Oha.
Bak şimdi bir şey havaya bak, parasını verin skinin.
Nasıl lan?
Benim sayemde çok kişi alacak bunu.
Mid sol, mid sol, mid sol. Dash atacak, dash atacak.
Paranoya attım ona, paranoya attım, deş at ona.
Dash atacak, burayı dash atacak. Solda.
üç
O başka, o
Sağ ip
tane, üç tane, üç tane, üç tane, üç tane, üç tane.
başka. üç mü? O zaman ben hepsini vururum onlara kanka.
Short, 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 short.
Bak bu bir.
Aa boş gibi.
Sol arkaya bakmadım.
Ben bakacağım.
Bilgisayar kastı. Gördünüz mü F P S'i?
Aman ya.
Drop oldu abi.
Silah düşürdü gelip ya.
Mouse dönmedi.
Sandım.
Oğlum çocuk herkesi klasikle vurdu lan.
Kero çözdü. Ve bir de şartı.
Aa.
yüz elliden üç yüz yirmi indi kanka.
Kanka sana yemin ediyorum dash'i sola at dedin ya, sola attım aynı anda adam dash attı, üç kişi bana cross atmış bekliyor.
<laughs> Kanka monitör üç yüz altmış hertz ya. Ondan oldu yani, kastı üç yüz yirmi düşünce.
Dash'le beraber dört kişi vardı.
Kero da yayın yapıyor.
Gel paranoya atıyorum.
Twitch'te bir garip kont. İzlemek isteyen.
Atıyorum.
Oku kırmak zorunda kaldım.
O neymiş?
Side'da.
Geliyorum sayda.
Ben site'e beraber beraber.
O side.
Helal. Sayda girmeme gerek kalmadı.
Başka yok. Şu side'e girelim, sonra oraları alırız ya.
Bekleyin, bekleyin. Oğlum girdiniz diye gelmedim var ya, vurdunuz bir tane. Helal.
Biri C T'ydi galiba kanka ama.
C T vurdum ama bilmiyorum.
Arka
Öldü market.
Bravo.
arka kaldı, arka kaldı.
Aynı yerden gidelim kanka.
En arka.
Gel.
Bekle kanka.
Bana bir flash attı.
Ben zıplayacağım.
Sana flash attı mı?
Dur, içime doğdu. Dur dur dur, içime doğdu. Beklemem değişiyor.
Ben zıplayacağım, bekle.
Sana flash attı mı?
Bekle dur, oynama daha, oynama daha.
Atmadı kimseye.
Bekle, oynama daha.
Flash'ı vardır.
Zıpla kanka, zıpla.
Yok, bana bir tane attı. Tek flash olabilir hala beyler.
A P önden oynasın, A P önden oynasın.
Ona göre.
Arka geldi biliyorum ya. Ulti bastı. Ah be.
Ya abi.
Lan var ya biliyorum, oradan geleceğini biliyorum kanka.
Çok kötü verdik ya.
Bak sıfır sıfır bir salise kanka. Bir saniye erken, sıfır bir salise erken dönsem. Orospu çocuğu bu arada yine baitleyerek aldı eli. Gitmiş en arkaya yatmış amına koyayım kanka yani.
Evet.
Öyle yapıyor. Vallahi bak öyle yapıyor. yirmi kilo aldı ya.
Adam Baker'ın Allah'ı kanka ya.
Şey değil yani.
Gene şu A'ya girelim ya, analı bacılı.
İstiyorsa otuz kilo alsın yine kaybedecek bu oyunu.
Analı bacılı girelim. Şöyle bir smoke, böyle bir smoke.
Manyak.
Smoke'lar, dash'ler, analı bacılı kanka hadi.
Kanka bunlar yiyor.
Hmm.
Fake verelim mi? Oraya gidip öbür tarafa kuralım mı?
Taktiği kes amına koyayım. Smoke'ların yerlerine bak. Kanka şuraya bir smoke, şuraya bir smoke. Şuraya bir smoke.
Hayır oğlum. Omun smoke, Omun bir tane side ortasında smoke.
Ben C'ye basılı tutacağım herhalde oyunda amına
Sen aynen
Side ortası oğlum nereye
koyayım.
aynen üç tane kanka.
nereye nereye? Oğlum trolleme, nereye atayım?
Kanka. Kanka bir buraya, bir buraya atacaksın. Paranoya koyacaksın.
Tamam, ben de random açacağım geri kalanını.
Berkan da önüne smoke atıp analı bacılı girecek.
Aynen.
Go.
Attım.
Go.
Paranoyu da attım.
Analı bacılı.
Paranoyu da attım.
Nate dedim saydı. Çok iyi.
Öldüm.
Meta. Short da var. Heaven. Heaven öldü.
Helal.
Helal.
Short var.
Nice son. Silah var. Deagle'ın Deagle'ını verirsin.
Al.
İki Heaven.
Al kanka.
Tamam neyse neyse boş ver boş ver.
Asla şey yapmaz.
Short'ta bir kişi
Onun amı nasıl? Ah be. Alıyorduk he.
Ben bu analı bacılı taktiğe uydum da.
Ama analı bacılı girdik harbiden, yalan yok.
Yok güzel.
Fuck atalım.
Gel A F'i al Spike kanka.
Bak Orbal İsa. Dur dur geliyorum geliyorum.
Bir arkayı bekle.
İsa ile ikimiz daha gidiyoruz. Üçünüz B'ye gidin kanka.
Tamam.
İsa'ya orba aldıralım.
Kero sen buradan bir yerden atabilirsin. Bak
Alırız burayı.
Ok atıyor, göstermeyin.
Kanka
atarsın alırım.
Ok at. Tamam deneyeyim
rahat ol.
Adamın okunu yemeyin.
ya, deneyeyim.
Ben zıplayarak çıkacağım buraya.
Adamın okunu yemeyin.
Zıplayarak sana orba aldıracağız.
Tamam kanka.
Fuck A taktiği. Ben fuck değilim abi.
Kötü ok attı bu arada.
Al şunu. Çok uzattın smoke'ları lan.
Ok gitmedi evet.
Paranoya atıyorum.
At abi at at.
Guys geldim bekle. Pazarını ben alacağım kanka.
Atıyorum B arkasına. Yaklaş.
At.
A, B arkasına atıyorum ulti.
Pazarını aldım guys. Devam et.
A
Arka.
Kero arka geldi.
Arka bana döndü markete. Bir tane daha.
Elo bir okladım. Zıplıyor C T.
Shadow'da, Shadow'da biri.
Öldü bir. Arada olabilir.
Sol sol sol
Tam atalım böyle.
Öbürü nerede?
olabilir. Sol bir ara.
En son aradaydı, Shadow'daydı ama.
Altta tuşta.
Helal.
Helal. Nice nice nice. Çok iyi kanka.
A P isteyen var mı?
Analı bacı, analı bacılı
Al al al.
Al al.
dönüyor adamlar. Bak şöyle yapalım.
Olur.
Kero A'ya git. Şokokunu al o Along'u kanka sen.
Yok.
İsa mid'e bir smoke at kanka. İsa sen mid'e gel. Cypher'a git. Ben B'ye robot yolluyorum. Mid. Mid'den A. Short'tan A.
Nereye atayım smoke?
üç iki.
Bir tane A short var.
Nate dedim ona. Helal kanka. Ananı sikeyim nate'e bak.
Arada biri sağda bekliyor.
Yarım geldi. İki tane short var.
Oğlum sola geçti lan o.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Hayır, iki tane daha var, iki tane vardı.
Kanka Cypher
Bir de
Öldü o.
Kameraya bak,
E, sağda kamera.
Ben paranoya attım.
kamera bak.
O da kör, o da kör, o da kör, o da kör.
Paranoya attı körüm.
Short sol.
Short short. Oh, tamam.
Öbürü de öldü.
Tamam.
Ulti
Kanka C T
Ya yine
bastık boşa ya.
gelir. C T'den B gelecek.
baitlendim ya. Ya.
Kur kur spike.
Ya.
Gördün mü, random mı attın?
Yok yok random bitiyordu kanka ultinin süresi.
Hı.
Ya şeye basacağım var ya.
Boşa bastım ya.
Bırak cross'um ben. Mid'e bak istersen.
O sağ infosu iyiydi ama ya.
Short aldım ben.
Şu orta bak kanka.
Öldü kanka.
Bravo.
Helal.
Oğlum bilgisayara bak.
Nice.
Anlamaz. Oğlum adam burada bile baitliyor kanka, gördün mü?
Yere bak adam.
Şurada yatıyor amına koyayım. Sakat ya.
Orada köşede miydi? Sağda mıydı kanka adam?
He, oğlum o info çok iyi oldu bak.
Bu bana lazım.
İnanmıyorum, solda diyorum.
Attım. Teşekkür ederim.
Yine bir bakayım dedim kanka.
Hı-hı.
İsa flash koy. Gel deşi koy kanka. Bırak A P'ye Berkan hatta.
Koyuyorum kanka.
Ya bıraktım bıraktım.
Deş. Gel direkt ben de seninle geliyorum.
Ver bana. Al.
Direkt paranoya koy.
Yattım abi.
Direkt paranoya koy. Hemen Berkan go kanka.
Atıyorum kanka. Yakala orada.
Bir tane daha var solda kanka yakın. on H P'si var. Site içi. on H P.
Öldü o.
Helal.
Bravo.
Senin Alex diye ananın karın.
Burada mıdır Phoenix yine? Phoenix burada mıdır?
Market geldi, market, market, market. Vandal.
Ha oradaymış.
Öldü market.
Oo, P C mi vurdu cidden?
Evet. P C otomatik vuruyor. Körüm.
O da öldü. Baksana oğlum ya.
Öldü öldü.
Rus oldum amına koyayım.
O da orada, o da orada. Market ya da o arada bir yerde.
O da lan.
Market önü.
Rus olamadım kanka. Biri midde.
Mid'de sağda.
Ben pikleyeceğim kanka.
altmış sekiz vurdum. Helal. Nice nice nice.
Helal.
O P C, P C değil, senin aim vuruyor.
P C vuruyor kardeşim ya. İki at.
He.
Berkan piklesene short A P'yi zıplayarak yine. Ama adam A P olabilir ya. İstiyorsan pikleme. Nate atayım.
Vururum.
Hı, vurur musun?
Vururum. Rahat ol.
Bence de vurursun kanka. Go. Senden beklediğim tepki buydu işte.
Oka göstereyim mi?
Kır gelirse. Drone.
C T'den.
Aradaydı. Okluyorum bekle.
Ara mı C T?
Okluyorum. Ara.
Ya ah C T backup geldi bir de pazarda.
Bir ara. Market.
Lan yakalamış.
Market var, market var.
Ya amına koydum amına. Kör etmese beni vurdum adamı ya.
Çıkacak o da.
Mavi
Ben yakın solda,
Flash atar.
yakın solda, yakın solda evet.
yakında solda flash attım ona.
Ay arada ikinci ara, ikinci ara, ikinci ara.
Arkaya attım. B lobby, B lobby.
Lan inadına vurmadım.
İki hafta önce attığım videonun bildirimi yine geldi. Ne alaka?
Evet. P C vurmayınca.
Çok saçma. Drop girdi değil mi orada Kero?
Kanka bir şey söyleyeceğim, bir şey
Evet evet sen de gördün.
Yok kanka hiçbir şey olmadı ya.
söyleyeceğim. Bak bir şey söyleyeceğim.
Sohbet.
Ga- At ultini.
Gerçek mi bu?
Kanka buraya kesin A P kesiyor. Yakalanın.
Bekle kanka bir dakika.
Helal.
Helal lan biliyorum. Orb alıyorum.
Ama gelecek sana, geri gelecek.
Ha ona ulti aç. Ha çıktı.
Ah.
Atladı atladı. Aa. İki tane iki tane var senin.
Ananı sikeyim ya.
Kaç.
Ya kanka ya. Of. Kör o...
Kanka short pick diyecek. Bekliyorum ben onu.
Ya ikidir Omen'un flash'ına kör olup ölüyorum. Bu Sova'nın karı koca mı bunlar amına koyayım? Kol kola geziyorlar. Her yerde Sova'da ya hayatını kurtarıyor bu orospu çocuğu. Tam uçu, uçacağım anda bir tane flash atıyor ya. Karı koca bunlar kesin kesin.
Alsanıza böyle uğraştırmayın bizi artık ya.
Omen Sova'nın kocası.
Aynen yemek yiyeceğim.
Kesin.
Aa nasıl lan?
Nasıl vuramadık ya?
Nasıl ölmedi lan o?
Bu Cypher A
Kanka
Oranın en altı
ya.
ne zaman uçsam flash atıyor oğlum, hayatını kurtarıyor.
herhalde yemiyor ya. Olabilir kanka.
She's my baby girl diyor ya.
Şoklayacağım şokta.
İki mid, iki mid, iki mid.
İki mit, iki mit, iki mit göstereceğim.
Phoenix solda, nade dedim. Kaçıyor. Kaçamaz. Kafasında patladı. Vur duvardan vur, duvardan vur.
Mid öldü. Lan lan lan.
Yine klasik bir Lego ultisi. altmış beş vurdum short'ta. Sikin anasını bu orospu çocuğun. Ultiyi nereye attım ya?
La beş bir, la beş bir. elli vurdum.
Ben de altmış sekiz vurdum. Bir can. Şeyle uçarak vur.
A
Bir bir bir.
Pistolle uçarak.
P ile vurdum.
Pistolle uçarak.
A P ile vurdum.
Pistolle uçarak.
Tamam koş koş koş.
Hadi pır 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 hadi.
üç yüz altmış, üç yüz altmış. Eray üç yüz altmış.
yedi yüz yirmi.
üç yüz altmış adamı görünce yedi yüz yirmi.
Burada, burada.
Hadi Kero. Helal be oğlum sana be.
Ah be, izlemiyordum Kero'yu. Eray'ı izliyordum.
Öyle mi yaptın Kero?
Öyle yaptım. Dediğin gibi aynı koşa koşa.
Aa, dokuz yüz altmış attı, yedi yüz yirmi bile değil.
İşte takım takım ruhu dediğim budur
Oh
Koşa koşa.
işte.
yemeğimi yiyeyim ya artık
bin seksen attım kanka.
Ulti
yemeğimi yiyeyim ya.
Aynen öyle Kero.
camdan girdi lan da.
Ee,
Radyant lan!
Evet. Harbi mi?
Oğlum tabi. <laughs> Ya kanka sen.
ya.
Ölümsüz bir ayla oh.
Bay bay.
Bıy bıy.
Gidiyoruz. Yol uzun.
Foto screen.
Bulgaristan.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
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 Bye bye chat.
Al oğlum.
Zıbap övüş. Zıbap.
Görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz.
Tamam. Oh.